Şimdi kampa gidiyoruz. Çok hain planlarım var.
Of, çok heyecanlıyım. Acaba arkadaşlarım bugünkü kampa geldiler mi? Acaba nasıl bir kamp olacak? Umarım güzel olur. Aa, kanka ne haber?
Ne haber?
Ay o ne hareketler ya?
Su balonum var.
Ay yok sağ ol canım, ben istemiyorum. Hadi gel kampımıza gidelim.
Hadi gidelim.
Aa Zeynep, Hiranur beni bekleyin.
Aa sen de mi geldin?
Evet, <gasps> bensiz kamp olur mu diyecektim. Ne yapıyorsun?
Na.
Daha dakika bir gol bir.
Ama üşürüz yapma yapma.
Hadi gidelim şimdi. Çadırı hazırlayalım, yürüyün.
Evet hadi gidelim.
Koş koş koş. Yürüsene.
Zaten bu minik niye tuttunuz ki?
Hadi yürü yürü, çadırımızı kuralım.
Bize korkaklar dedi ya.
Öğretmen gelecek şimdi.
Evet hadi gel.
Hadi Zeynepciğim, şimdi çadırımızı kuralım.
Hanımefendi.
Hanımefendi bir yardım eder misin çadırı kurmaya?
Edemem.
Vallahi nasıl yapacağız?
Narin ellerim uğraşamaz.
Ay.
Nasıl kuracağız ne demek ya? Buraya gel, nereye gidiyorsun? <gasps> Neyse sen kur bari, o gitti.
Gitti bir de. Kaybolduksa şaşırmam.
Ne yapalım, kaybolursa yapacak bir şey yok, gitme dedik gitti değil mi?
Evet.
Kaybolan sizsiniz. Böcek gibi yürürsünüz.
Ne diyor, bunu mu düşün?
Hareketlere bak ya. Çantası da bir dolu bir dolu, ne getirdi acaba?
Ben de merak ettim. Oh.
Çadırımızı kurduk.
Kurdum.
Birileri de top oynuyor sadece.
Daha doğrusu biz kurduk. O da öyle durdu boş boş.
Aynen. O zaman biz çadırımıza girelim, sen girme.
Bence de. Bizden önce giriyor ya.
Bak gidiyor ya. Aldıklarımızı gösterelim bari.
Hadi.
Tamam gelin o zaman.
Hadi çantalarımızı alıp gelelim.
Hadi.
Çantamı ver.
Kalk alsana.
Kalkamam. Ay burası çok şey oldu, sen git.
Ay nereye gideyim ben? Ben kurdum zaten. Sen defol.
Ay totum acıyor be.
Bana ne be? Ne?
Kızlar neyse tartışmayalım. İlk önce kendinizi güneşten korumak için şapka olarak ne getirdiniz?
Hemen gösteriyorum.
Göster bakalım.
Oo, bak.
Oo, çok güzel.
Benim yok
Vallahi.
Nasıl yok?
dermişim.
Getirmedin mi diyecektim. Oo, tabii Hiranur'unki daha korumalıymış.
Ay o eksik kalır mı zaten? Hemen getirir kıskanç.
Yap bakayım kulaklarını.
Yapayım.
Kulak yapın bakalım. <laughs>
Ya benden bakma.
Sana ne?
Hadi ikiniz aynı anda yapsaydınız bari.
Ben kulaklıklarımı duyamıyorum da sizi pek.
İkisini de yapalım.
Ha, duyamıyor musun?
1, 2, 3.
Olmadı. Aynı anda dedim.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oldu. Bu sefer oldu. Şimdi ben burada güzel vakit geçirmek için sizden şey istemiştim. Böyle oyuncak falan.
Oyuncak falan.
Oyuncak
Evet, burada ne yapacağız? Nasıl vakit geçireceğiz?
getirdim ben.
Biraz oyuncaklarla oynamamız gerekiyor.
Ben de getirdim.
Elimde. Ben su balonu getirdim.
O zaman gösterin.
Ama daha çok var.
Gösterin bakalım neler getirdiniz.
Dolu da biraz.
Ah, Barbie.
Çok dolu. Evet.
Oy kurbik.
Neden?
O ne Hiranur?
Su doldursun ama bardağını evde unuttum.
Bunun içinden Squid Game taşları çıkıyor bir gün.
Bence de Squid Game taşlarını koymuşsun içine. Nasıl içeceksin onunla?
Bunun başına pişirmek için.
Keşke içine su koysaydın, içerdik.
Ne kadar küçük bir kız ya.
Daha var.
Daha var mı? Ne getirdin?
Benim de daha var.
Aa, Zeynep'in de daha varmış. Ne var acaba? Göster bakayım.
Böyle.
Oy, o sihirli bir oyuncak değil mi?
Dudu.
Evet.
Onun başını şişirmek için ben de tavuk getirdim.
Hiranur senin.
Ben de bunun yanağını koluna vurmak için böyle bir oyuncak getirdim.
Hiranur senin.
Sinir bozuldu acaba?
Oo. O zaman Zeynep ses çıkarınca bu da onunla boks mu yapacak? <laughs> Zeynep sen ses çıkarınca sana boks yapacakmış. <gasps> Kar spreyi.
Hayır.
Bir ver lütfen.
Hayır.
Kar spreyi nereye sıkmayı düşünüyorsunuz?
Size.
Bize.
Evet.
Hiranur sen su balonu getirdim diye hava atıyordun. Kar spreyi geldi. Ay nereye sıkıyorsun?
Çok sıkma. Sana geldi.
Hep bana geldi.
Yapma yapma. Yeter ya.
Şöyle havaya doğru yapsaydın yukarıdan aşağı doğru gelmesi lazım. Hep bana geliyor.
Böyle hiç beğenmedim ben ya.
Hı.
Ama rüzgar oraya doğru estiği için böyle gidiyor.
Evet.
Ver.
Hep o tarafa gidiyor.
Aç.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Yapma yapma.
Aa, ağacın üstüne kar yağdı.
Elsa karlar ülkesinde.
Karlar ülkesi es oldu. Başka ne getirdin? Hiranur sen ne getirdin başka ya? Enteresan bir şey getirmedin mi? Ha.
Bu kadar oyun ama.
Tamam, kırtasiye ürünlerini biraz sonra görelim. Şu anda oyuncak gösteriyorsunuz.
Ben o zaman oyuncak çıkarayım.
Evet, oyuncak çıkarın. Aa, Barbie çantası gelmiş.
Barbie olduğum için Barbie eşyaları getirdim.
Kurame oyuncağım var benim.
Oo, Kuromi.
Hesap makinesi. Arkasında da oyun var böyle.
Bakın.
Arkasında da oyun varmış. İkisini de çok beğendim.
Benimki daha güzel.
Benimki daha güzel.
Ay, hangisinin daha güzel olduğunu yorumlarda arkadaşlar söylesin.
Barbie de diyorsanız pembe kalp atın.
Zeynep diyorsanız kırmızı kalp, Hiranur diyorsanız
Ben diyorsanız mavi.
Ben deseniz mavi.
Mavi kalp at. Ya da Zeynep'e pembe kalp, Hiranur'a mavi kalp. Bak mavi pembe olduğu için.
Evet, şimdi ben de getirdim.
Ne onlar?
Ben de bilmiyorum ne bunlar.
Üstünü okusana ama hiç
Suyu açıyorsun.
Köpüren volkan diyor bunlar.
göremiyorum ki. Köpüren volkan mı?
Hı.
Ha, deney mi?
Evet, suya döküyorsun.
Ama onu nerede deney yapabiliriz ki? Su getirmedik.
Bu da banyo konfetisiymiş.
Konfeti. Kesin de çok beğendim. Değişik.
Evet, bunları artık sonra deneriz.
Benim balonum patladı.
Hiranur sen ne getirdin değişik olarak?
Benim balonum patladı.
Tamam koy şimdi balonu. O değişik bir şey değil. Zeynep sen çıkarıyorsun. Buradan çıkartma değişik bir şeye. Hemen hızlı hızlı çıkarttın.
Bu da çıkarmıyor, çok yavaş.
Aa, önde de vardı pardon.
Ne var önde? Değişik bir şey.
Önde ne varmış? Önde de kırtasiye ürünü varmış.
Senin kırtasiye ürünü getirdin herhalde.
Kedi geliyor.
Kedi geliyor. Gel pis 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 pis.
Niye öyle baktın ki? Yalanıyor. <laughs> Ben
Hadi gösterin bakalım.
Ben kediye bunu vermek istiyorum.
Barbie sticker'ı getirdim. Bir sus.
Kedi onu ne yapacak ya?
Hayır atma, etraf pisletiyorsun.
Bende daha bir şey yok.
Haha, nasıl? Ay, arkadaşım hiçbir şey getirmemiş ya.
Aa var var pardon.
Ha, niye getirmedin? Bir sürü bir şey getirmiştin. Çantanda ne var?
O benim, ben onu gösterdim ki.
Yan yana tutun bakayım. Çok parlıyor seninki Zeynep. Gözükmüyor ne oldu.
Ne?
Elindeki
Top getirdim.
Sticker.
Barbie'li sticker. Bir şey söyleyeceğim. Tamam artık kırtasiye bölümlerine geçelim bence.
Göstersin bir o bir ben.
E tamam ilk sen göstersin hemen kolay da.
Ya bu çadırımız biraz küçük olmuş.
Evet keşke iki çadır getirseydiniz.
Hiçbir şey getirmemiş ki bu.
Kendine alıp gelmiş çantasıyla birlikte. İyi ki ben bu çadırı akıl edip getirmişim.
Ben
Hocam bakın artık.
Ah, Zeynep kocaman kalemleri nereden buldun?
kafası kadar.
Kafası kadar.
Oo.
3 tane.
Evet.
Hiranur o ne?
Kalem tıraş.
Kalem tıraş.
Çilekli.
Çilekli o nasıl kullanılıyor? Çift.
Ucuna böyle bakıyorsun çekip bak böyle. Dur. Böyle.
Evet.
Ucuna bakıyorsun sonra böyle yapıp kapatıyorsun.
Evet.
Burada tozları birikiyor. Böyle de kapatıyoruz kullanıyoruz ama bir yer daha var.
Ne var?
İçinde böyle bir şey var ya.
Evet. Kamera mı var yoksa?
Hayır ya.
Ha, gizli kamera var sandım bir an.
Bunu böyle, bu var ya.
Evet.
Bunu böyle yapıyorsun. Sonra sokuyorsun, sonra bırakıyorsun, sonra çeviriyorsun.
Of ne boş boş olmuş.
Bayağı detaylıymış.
Üstüne de deli yazıyor. Deli olduğu için herhalde.
Başka ne getirdiniz bakayım?
Bu göstersin sonra.
Ha, Barbie'li bir defter.
Defter.
Kalemlerin üstüne güzel gitti.
Değil mi? Bence de.
Hiranur sen de defter getirdin mi?
Yok.
Ne getirdin? Ha,
Elektronik silgi.
elektronik silgi.
Woo!
Göster. Nasıl siliyor yani? Güzel bir şeymiş.
Böyle yapıyorsun.
Zeynep, Hiranur kırtasiye ürünlerinde değişik şeyler getirmiş.
Üstüm beyazı ya. Ya yapma ya. Ben hiç beğenmedim orada.
<laughs>
Gıcır gıcır ses çıkartıyor.
Bakın. Tüylü bir kalem.
Oo, o da çok güzel. Tüylü bir kalem.
Ve Barbie'li.
O da Barbie'li. Ama çok sallıyorsun, hiç gözükmüyor Barbie'si. Bana doğru çevir.
Kedi bize geliyor.
Güzelmiş.
Bir de arkanda. <laughs>
Arkamdan beni yemeye geliyor kedi. <laughs>
Ben de kalemden gidiyorum.
Sonra
Tamam, sırayla gösterin.
Ben de sıra.
O nasıl bir kalem?
Böyle hemen göstereyim hocam.
Dondurma mı?
dondurmalı.
Dondurma gibi aynı.
Böyle.
Çok güzel.
Ben beğenmedim.
Bu da külahı.
Külahı. O da güzelmiş. Ay ne oluyor dedim.
Ay, çok yemedim.
Kediler işgal etti bizim kampımızı.
Evet.
Oha, yanımda duruyormuş.
<laughs> Oo, emojili bir çöp kutusu.
Bakın. Silgi tozlarınızı açacağınız açınca çıkan pislikleri bunun içine atabilirsiniz.
O da çok güzelmiş.
Bir dakika hocam, koyamadım. O göstersin sonra ben göstereyim.
Tamam. Zeynep göstersin bakalım.
Bir tane daha böyle bir süslü kalem çıktı.
Bir tane daha kokoş bir kalem.
Kedi.
Kedi de oturdu oraya, bizi izliyor meraklı meraklı.
Bak.
Cookie'yi getirmedik bu kediyle kavga ediyor diye. Değil mi?
Evet.
Onlar ne?
Silgi.
Silgi.
Nasıl bir silgi?
Bak böyle kısa ya.
Evet.
Uzuyor.
Uzadı birden. Kocaman oldu.
Şey işte maket bıçağı şeklinde.
Maket bıçağı şeklinde silgi.
Kedi arkanda oturuyor.
Seninki nasıl Zeynep?
Benimki fosforlu kalem ama krem gibi.
Krem gibi bir kalem. Onu da çok beğendim.
Bu da Barbie'li.
O da Barbie'li, çok güzelmiş.
Hocam çok eşyam vardı. Biraz bulmam zor oluyor.
Makasımız var.
Makasımız da çok güzel. Pembiş pembiş. Onu böyle tutup çekiyorsun herhalde, öyle açılıyor.
Kral geliyor.
Ha. Evet. Kral geldi. Ayıcıklı bir kalemlik.
Kalem. Lik. İçi de dolu.
Dolu. Ne var içinde?
Kas.
Bak onda da bir makas varmış.
Benimki daha güzel.
O nasıl bir popit?
Dinozorlu puppet.
O da güzelmiş. Başka ne getirdiniz?
Yiyecek onu.
Parfüm.
Barbie'li bir parfüm.
Güzel kokuyor.
Oo, kocaman bir şey çıktı.
Siz tahmin edin.
Şey.
Kumbara.
Ha.
Göster bakayım.
Şifreli.
Şifreli.
Şu.
İçinde param var mı?
Yok, evde bıraktım bu çalar diye.
Hayır, öyle şeyler demiyoruz. Çok ayıp.
Ne dedi bana ya?
Boş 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 konuştu, oraya geçelim. Dit.
Bence de. Barbie'li oje.
Barbie'li oje de getirmiş. Çok beğendim. Pembiş pembiş.
Çıkaramıyorum.
Hiranur da bayağı bir şeyler getirmiş yani, değişik değişik.
Düdük.
Güzel ürünler. Aa, Zeynep tokaların da çok güzel.
Kelebekli.
Zeynep sen de düdük getirdin mi?
Hayır.
Ama az önce sıktığınız bir şey vardı ya, onu gösterebilirsin tekrardan.
Ne?
Aha. Bak bak bak.
Ay çok gıcık bir ses çıkartıyor. Sonra yeter yapma.
Tavuğunu göstersen de bir daha ona.
Yapamıyorum ayol.
Ha.
Ayağı kopmuş.
Yemiş biri.
Kesin Cookie yemiştir onun ayağına.
Bence de bakın.
Ay, oy bunların adı neydi?
Sincap.
Sincap.
Hayır.
Ne?
Evet.
Kanguru.
Kanguru mu? Öyle kanguru mu olur? <laughs> Yavrusu nerede karnında? Hiranur seninki ne ya? Sincapları gördük. Ayna mı? Ayna ve tarak mı?
Evet.
Ha, çok güzel.
Bir de böyle yumurta buldum.
Ay yumurtanın içinde ne varmış?
Bu ne ayol?
Yumurtanın içinde şey çıktı.
Kazman için sanırım.
<laughs> Herhalde yerleri kazıp onun içine kum doldurmak için.
Galiba.
Ya daha yere sıkacak mısın? Sıkma yeter. Ağacı sık bari.
Yapma yeter.
Huu.
Yeter.
Ayakkabısına da sıkacak ya. Sıkma ayakkabını.
Gelmedi ki.
<laughs>
Ya yapma deyince yapma. Kız niye böyle ya?
Yapma dedikçe yapıyor. Çok inatçı.
Öğretmenim öğretmenim.
Ne oldu?
Su balonlarım var benim.
İyi hadi gel patlat bakalım arkadaşım.
Ama duy.
İyi, hadi bekliyorum gelin.
Sen ağzını kapa be.
Nereye atacaksın Hiranur?
Buraya.
At bakalım. Çamur olmuş. Çok güzel attın. Zeynep bu tarafa gelsene, nasıl atıyorsunuz ya? Alın gelin. Hiranur al gel onları. Hepsini getir şöyle geçin bakayım. Geç.
Değil mi?
Kız sıkma hayır. Duvara doğru atın.
Atayım mı?
At. Ağaca doğru niye atıyorsun ya? Azıcık şöyle şu tarafa doğru atsın da görelim yani. Göremiyorum, havadan atıyorsunuz. <gasps> Yerde patladı. <laughs>
Nasıl olur ya?
At bakayım.
Hayır bana atma.
Atayım mı?
Hayır.
Atma.
Kız.
Atarsan ne yaparsın?
Hayır atmayacaksın. Üşümesin arkadaşın. Duvara at. Uuu, bak duvar temizleniyor en azından. Değil mi?
Hayır, iki tane.
Hayır.
<laughs>
Bana da geliyor ya.
Seni de sineklendirmeyi seviyor.
Benimkiler niye?
Seni bir yerde patlatıyorsun. Yavaş atıyorsun bence. Bak Hiranur'a nasıl atıyor.
Ya.
<laughs>
Atma sakın bana atma.
Ya hadi ya. Şımardı da şımardı.
Vallahi ya.
Kız atsana artık.
Ben atmak istemiyorum.
Niye?
Atmayacağım.
Bana atacak ya.
Atmayacağım. Al bunu.
Hayır Hiranur, Zeynep'e atmıyorsun. Götürmem bir yere. <gasps> Uzaktan at. <laughs>
Uzak.
Bir anda elinde patlayıverdi.
Bana bak bana.
Islattın hep kızı.
Bilerek yaptım.
Voley, hayır yemin ederim bilerek yapmadım.
Dökeyim mi suyu? İçinde su var. Dökeyim mi?
Hayır hayır, yere dök yere. <gasps> Bir şey. Aa!
Yere dökecektim. <laughs> Yanlış.
Neyse geç şuraya, yiyecek olarak da getirdiniz. Karnımız acıktı hadi.
Ay neyse ki başka balon kalmadı.
Ne getirdiniz?
Kek.
Kek mi kız o?
<laughs>
Ne aldığını
Bisküvi. Sen?
kurabiye.
Bir şey söyleyeceğim. Tam dur, düşürme. Bunları getirmeyi akıl ettiniz de. Bunları nerede pişirip yiyeceğiz acaba?
Ben onu düşünmemiştim ya.
Kafasının üstünde.
Aç kaldık. Kampta aç kaldık yani, öyle mi?
Vallahi aç kaldık yani. Bence sadece bunu ağzımıza döküp
Tozunu mu yiyeceğiz? Hadi Hiranur'unki bisküvi yenir de yani bu da hiç yenmez. Hadi bakalım, artık oyun vakti.
bir de oynayabilsek keşke.
Dur dur.
Oynaya oynaya voleybol çözeceksiniz.
Koku inşallah çıkmaz.
Cookie'nin sesi geliyor.
Evet.
Camlar da açık.
Woo!
Ben oynamak istemiyorum. Biz oynayamıyoruz ya.
Ben de oynamayacağım. Yürü gidelim hadi.
Ben de gidelim.
Koş. Koş koş koş.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hiranur.
Oy.
<laughs> Cookie ile birlikte hoverboard'una mı biniyorsun? Bu da sana iyi oldu bence.
Evet. Evet.
Canı sıkıldıkça bin dur. Güzel bir aktivite.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Hiranur, neyse dikkat et de çarpma arkana.
Hı.
Dön dön. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz Cookies Bey?
Oy. Ne yapıyorum?
Ha? Sen de ablayla oyun mu oynuyorsun? Bak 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 nerelere çıkıyor bak.
Anne çıkış.
Bak. Gel. Gel oğlum koş. Koş koş. Koşsana. Koşmuyor. Ay şimdi gitti. Ay şimdi gitti.
Topa gitti.
Aa, birini bekliyor muyduk?
Yo.
Kim geldi kız? Cookies Bey, kim geldi?
Yapsana.
Dur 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 açayım. Kim geldi bakalım.
Ay.
Ay, Scary Teacher geldi.
Merhaba.
Hoş geldin. Ne getirdin?
Kendime getirdim ben.
Kendine mi?
Getirdiysen niye bize geliyorsun ya?
Ya yolumun üzerinde burası vardı. Ben de en yakın burası diye buraya geldim.
Ha, gelip bize hava atmaya şey ettin herhalde.
Ya hava falan atmadım da bu hayvan ne gene?
Getirmişsin kutuları merak ediyordu bizim gibi. Ne getirmiş acaba diye.
Ha gösteririm ama size veremem.
Ha, ne getirdin göster bakayım.
Duydum. Kulaklarım gayet iyi duyuyor.
Kulağı ekmeği.
Scary Teacher masada göster Cookie, yoksa yer onları.
Ha, bence de.
Bak bak sen Hiranur'un hoverboard'unu gördün mü?
Bu ne yol?
Oyuncak.
Oyuncak.
Oyuncak değil, değil.
<laughs> Ya oynadığına göre oyuncaktır yani, değil mi? Pardon. <laughs> Scary Teacher.
Şöyle alalım.
Ha tamam, böyle gelelim. Ne getirdin?
Şöyle.
Cezerye.
Şu beyazı çok seviyorum ben.
Yarısını yemişsin herhalde.
Ben yolda gelirken çok acıktım, dayanamadım ben.
Koki bile nasıl bakıyor? Bak bak o da yiyecek. Sen ne istiyorsun?
Şöyle buyurun.
Bak istiyormuş. Lokumlar mokumlar cezeryeler.
Bundan da biraz yürütmüşüm sanırım.
Hepsinden yemiş.
Farkında olmadan.
Bunda ne var? Ay, acaba şu ortadaki şey mi?
Bye.
Dubai'li mi? <laughs>
Sıkılan şey Dubai'liyse evet Dubai'li.
Ha, Dubai'liymiş. Cookie sana vermiyor mu oğlum?
Ay gel biz kaç.
Cookie oraya dikildiyse bir ki mama istiyor. Ben oraya ne zaman gitsem, otursam, yaklaşsam hemen orada.
Ay oğlum bir çekil ya, oturacağım.
Şimdi sen bu getirdiklerinden bize vermeyecek misin?
Nereden biliyorsun gı?
Yok.
Alırım ki.
Alma.
Niye getirdin o zaman ya?
Ya benim midem çok bulanıyor biliyor musun?
Niye? Ne oldu? Hayırdır, hasta mısın?
Bilmiyorum.
Ay hazırsan niye geldin?
Yok.
Ay, midesi bulanıyor. Yok bir şeyler getiriyor, vermiyor.
Ay.
İmdat.
İmdat ne?
Yardım et, kusacağım galiba.
Ay, <laughs> ay tas getireyim mi?
Ay.
Ah, elim acıdı be. Şu hayvanı al.
Vermeden sinirlendi sana.
Elim harbiden acıdı, al şunu be.
Gel oğlum gel. Sinir ettin hayvana.
Hı?
Vermiyorsun ki, baksana saldırıya geçti.
Ay git be.
Vermediği için yapıyor bence.
Allah hayvanın üstüne kusacağım. Elimi kolumda tutuyor bildiğin.
Elbiseni indir. Koluna indir bari.
Ay, hayvan git.
Hayvan git ya, eve kusacak şimdi öf. Ay Secret Teacher, tas getireyim, tasa kus.
Ay kusacak mıyım bilmiyorum. Ekmek getir bana.
Ya da lavaboya git.
Lavaboya gidemem şu an.
Ay gideyim bir parça ekmek alayım da geleyim bari. Gittim. Buyur Secret Teacher.
Ay bu hayvanda ne oluyor gı?
Ay.
Kemir.
Ay bu hayvan da beni yiyecek sanırım.
Ha, artık o sana dirlik vermez. Cookie al oğlum.
Ağzında var zaten.
Al sana getirdim ben.
Ağzında var zaten.
Al oğlum. Ama yiyememesin ki de ağzındakini ye bari. Gelirken onu da verdim, peşime geldi de.
Ha.
Yani ne yapayım? Yoksa seni rahat bırakmaz.
Ay.
Bak bırakmıyor, saldırıya geçti. Al. Al oğlum al.
Kafasını uzatıyor.
Heh.
Bana bak.
Ha, sen biraz cimrisin, vermezsin. Ben vereyim dedim. Hadi Hiranur. Masaya doğru gidelim. <laughs> Alalım kaçalım.
Nereye alıyorsun kaçıyor?
Yok yok burada.
Bir şey yok ya.
Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Ama bunların hepsini nasıl alacağız? Beni tuttu ya.
Demezsin.
<laughs> Ya sen beni niye tutuyorsun?
Şu hayvanı alır mısın kucağına?
Bak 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 bak, üstümü çekiştiriyor. Bırakır mısın?
Bırak ya.
<laughs>
Ben bunu aldım kaçıyorum.
Ya elimde kaldı. Dökeceğim şimdi hepsini yere. <laughs>
Bye bye.
Al senin şeylerine de. Bak neyse, biz o bir tane yesek yeter bize zaten.
Ya.
Onda her şey var herhalde.
Ya. Şu hayvanı al.
Gittik. Ay Hiroş, yukarıya kaçalım, yürü. Ne?
Bak bunun içinde neler var.
Ne var? Aç bakayım.
İpimizi ne alsaydık?
Ay niye? Sen de şundan kaçsak diyorum.
<laughs>
İnmediğin için kaçamıyoruz.
Ne vermiş onlar?
İşte senin sevdiklerinden var işte. Vermedi.
Bir tanesini seviyorum içinden.
<sighs> Uzunları seviyor.
Ben de.
Üçgenleri sevmiyor da.
Ben de.
Ay kaçalım dur.
Neyse hadi al da gidelim ha. Yürü gidelim.
Hayır aldı gidelim diyor ya.
Ya versene şunları, elinden aldın zaten.
Niye vereyim?
Hayvan da vermiyorsun ekmek yesin.
O hayvan beni de yiyecek. Ay! Dökülecek!
<laughs> Bırak da dökülmesin. Bak ya, alamıyoruz ha.
Ne bileyim.
Cookie ablaya bir havlu da kaçıralım biz. Cookie havlu oğlum. Ha, havluydu vallahi. <laughs> Tut, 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 tut. Ya bir alamadık ya.
Ya ekmeğimi yiyemiyorum.
Baksana o da giriyor. O da araya giriyor. Açılın diye. Cookie ne yapıyorlar oğlum? Cookie. Ay vallahi açılın diye yapıyor, kurban olurum ya. Aklını seveyim senin. Hele hele ağza bak, ekmeğe bak ya. Ha bitti. Ay.
Ya tamam.
<laughs>
Ne bırak ben.
Aa, aferin aldı. Ha, sen onu iyi ver. Onu da al Hiranur. Yürü koş. Koş gidiyoruz. Cookie de geliyor. <laughs> Hırladı vallahi. Dur lan. Ay ne oluyor? Niye hırlıyorsun? Koş koş koş.
Ana havla oğlum havla. Koş git ya, gitsinler ya. Ay, ay bana da havlıyorlar, ne oluyor?
Geliyor geliyor.
Ay Hiranur bir şey diyeceğim. Şimdi security bunları alacak ya. Terasa saklanalım. O da terasa geldiği zaman hemen kapıyı kapatalım, onu oraya kilitleyelim.
Terasa saklanınca biz de kapanırız.
O zaman nasıl yapalım?
Şey yapalım.
Şaşırtmacı yapalım. Kutuları oraya koyalım. Ama oraya girince hemen kapıyı kapatırız arkasından gelip.
Evet ben de onu diyecektim zaten.
O zaman aç hadi. Aç hadi Hiranur. Işığını da yak. Evet.
Şimdi bunları alalım.
Şu Cookie'nin evini öte doğru ittir de. Kız üstüne koyma. Yamuluyor. Öte koy.
Dur.
Cookie değiştirmiş pedine. Değiştirseniz iyi olacak.
Değiştiririz onu şimdi.
Evini şeyin üstüne koysana çocuğum. Şurada dursun.
Evet. Anne.
Yani şuraya koyalım. Heh.
Bunları buraya değil al gibi koyalım böyle.
Bunu da oraya koy. Aynen.
Al beni ya.
Kapısı da açık kalsın.
Cookie'nin tüyleri şaka mıydı?
Şaka mı? Doğru bir tarasanız gene iyi olacak. Hadi gel.
Ben tararım onu.
Tamam. Yürü. Yürü saklanalım yürü. Buraya giremeyiz ki. Şu perdenin arkasına girelim.
Ben girerim.
Nereye gireceksin? Orasını görür.
Bunun altına.
Ay, ya görürse?
Koymaz.
Ablam şu tarafa gir. Buraya dibe. Şu yastığı da önüne alırsın.
Tamam.
Heh.
Bir çekelim, ben girince şey yaparız.
Tamam gir. İyicene git. Sandalyeyi de şöyle yapalım. Gelir şimdi o cadolos. Yastığı da önüne al. Ben de gidiyorum saklanmaya.
Tamam.
Hadi gittim.
Ya buraya gelin ya. Yiyeceklerimi aldınız o.
Kutularım burada. Bunlar nereye gitti ya? Ben de buraya gelmemişler mi? Şurada birazcık oturayım bari, yoruldum ya. Peşinden koşacağım diye yoruldum. Öf. Ay. Ne yapıyorsun?
Hadi sana orada iyi keyifler.
Scary Teacher. Artık seni oraya kilitledik tatlım. Dur kapatma. Sen orada kalacaksın. Cookie ile yaşarsın orada. Nerede Cookie? <laughs> Tipini yediğim ya. Cookie'nin o çişli pedlerini temizle. Yenisini ser. Pisleri al. Ne oldu? Kulağın mı duymaz oldu?
Ne diyorsun?
Cookie'nin pislerini temizle. Yenilerini ser.
Kulağı duyamaz ki. Benim kulağımda 3 tane küpe var.
<laughs> Küpe onu duyamıyor mu?
Evet.
Aa, neyse biz gidelim. Sen orada biraz takıl. Hadi gel Hiranur. Hiranur çekmesini göremeyiz ya. Çekip güleceğiz ama. Orada saklanıp izleriz. Heh, tamam, perde açık kalsın, açık kalsın. Yürü hadi.
Bye bye.
Bye bye. Biraz sonra görüşürüz. Saklan saklan. Bakalım ne yapacak.
Ay Cookie. Bir ağız tadıyla tatlı yedirtmediler. Bak ne yapıyor? Ay! Pislik pislik hareketler yapıyor. <laughs> Bir tatlı yemeğe gelmiş. Şuraya 2 dakika oturup gidecektim yani. Ne yaptılar? Bak bak görüyorsun değil mi?
Açık kapı.
Aç ya. <laughs> Camı da pis. Aynen sana şuracak ya. Ben olsam kızardım. Allah'ım yarabbim. <laughs> Biraz da şundan yiyeyim. Hayırdır, ne oldu?
Hadi çık ya.
Yok, burada şimdi sobada çalıştı. Ben burada bir ısındım. Keyfim yerinde. <laughs> Ay ay. Ah, elim acıdı ya. Kapatırsan kapat. Bana ne? Ben mutluyum burada. Biraz da bundan yiyeceğim. Bu niye buraya yapışmış be? Oh. Hadi bunu yiyeyim.
Şu sobayı kapatayım.
Ay, <laughs> çok komikti.
Ya Hiranur, sobayı niye açıp açıp kapatıyorsun, bozacaksın. Scary Teacher yüzünden ekstra masrafa mı girelim?
Artık alalım mı? Artık alalım.
Neyi alacağız?
Ay Cookie diyorum şu veleti.
Ha, açsa gelsin bakayım, hadi geliyor mu? Hepsini yedi bitirdi zaten. <laughs> Sana demedik, gel hadi.
Niye?
Kutuları orada bırak, git evine.
Yok yok yok.
Ya Scary Teacher. Vallahi kendi boğazını düşünüyorsun hep ha.
Ya ben getirdim.
Hey, misafirliğe giden insan yani kendi bir yer, ben anlamadım.
Beni çağırmaz ki, ben kendim geldim.
Tamam işte geldin, getirdin. Biz de yiyebiliriz. Yemiyorum senin şeyine.
Aldım, kaçırdım en güzelini.
Hadi o zaman biz gidiyoruz, sen burada kal. Seni hayaletler, böcekler burada korkutsun.
Hadi artık.
Kapat
Hadi artık Cookie'nin pisliklerini temizlersin.
Bu sefer gidiyoruz. Kal orada. Hah, çek perdeyi de. Çek kız. Çek çek çek. Hatta şunu çek, gidişimizi görsün. Dur dur. Onu aç geri. Geri aç. Bir şeyi de anla kıtmasın çocuk. Hah, şöyle. <laughs> Bakıyor oradan. Yürü. Yürü gidiyoruz Scary Teacher. Hah, sen bunu hak ettin. Vur cama, vur öyle dur.
Yatayım uyuyayım bari. İlla gelen biri gelir beni buradan çıkartır. Ne olacak, tatlım da var. Acıkırsam kalkar yerim. Oo, burası ne güzelmiş böyle.